Şu havalı lafa katılıyorum. Hayat kötü film izleyecek kadar uzun değil abi.
Her kötü filmde bir iyi sahne vardır diye de bir laf var ama. <laughs>
<laughs> Ama kastettiğimiz şey benliğin tekamülüyse, dönüşmesiyse, bu biraz zannediyorum o duygusal konfor alanından çıkmak sayesinde olabiliyor. Onu söyleyeyim.
E, filmler sana o hatayı yapmadan o hatayı görme fırsatı veriyor.
Yes. Büyük kıyak.
Özellikle film Büyük Kıyak.
Büyük kıyak abi.
<laughs>
Bencil karakterlerin iç dünyasını çok ilgimi çekiyor mesela.
Hmm.
Ya da çok fedakar karakterler.
E ama bu seni bencil yapmaz. Yine çocukluğuma gideceğim. E, ben de bazen şey...
Uzanmak ister misin?
<laughs> Terapi gibi mi oldu?
<laughs> Yani filmin, ürünün kendisinin tesiri azalmıyor. Onunla ilişki kuran öznenin bakış açısı değiştiği için bütün sürecin etkisi azalıyor gibi hissediyorum.
Hı hı. Dikey dizilerle ilgili ne düşünüyorsun?
Daha çok dalamadım o işe.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Dalmaktan kaçıyorum ben şu anda.
Niye abi?
Abi sevebilirim. Belli olmaz. <laughs>